Verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni.
Allah'ımdan bulasın, oy Allah'ımdan bulasın.
ATV ekranının yaz sürprizlerinden Vermem Seni Ellere güçlü oyuncu kadrosu ve etkileyici hikayesiyle merakla beklenenlerden. Önümüzdeki günlerde ekrana gelmeye hazırlanan Vermem Seni Ellere, dağların, derelerin, yaylaların özgür kızı Zeliş'le her türlü maceranın ve aksiyonun tutkunu Mehmet'in hikayesini konu ediyor.
Çok heyecanlıyız hepimiz, çok mutluyuz. Yani her gün çalışıyoruz, setimiz devam ediyor. Biraz yorucu geçiyor bu Ordu'nun ikliminden ve doğasından dolayı da ama çok keyifli geçiyor aynı zamanda da. Buralar çok güzel. Ya biz de heyecanla bekliyoruz. Umarım bunun karşılığını alırız.
Tabii ki heyecanlıyız. Ordu'ya geldik. Ordu'da çekimlerimiz başladı, devam ediyor. Kısa bir süre sonra yayına gireceğiz. Güzel şeyler olduğunu, güzel şeyler çektiğimizi düşünüyoruz. Çok güzel manzaralar var. Çok sevdik Ordu'yu. Umarım işimiz de çok güzel olacak.
Her şey hazır, sözleşme de tamam. İmzayı da atacağız. Sonra satmaya başlayacağız inşallah.
Adam düşüyor, adam! Buse Meral ve Emre Bey gibi iki genç yetenekli oyuncuyu başrolünde izleyeceğimiz Vermem Seni Ellere bu yönüyle de dikkatleri üzerine çekiyor. İkiliyi şimdiden birbirine çok yakıştıran izleyiciler heyecanlı yapımın ilk bölümünün yayına gireceği zamanı bekliyor.
Hadi bakalım. Bugün yeni hayatının ilk günü.
Eski hayatımın son günü mü yani?
Bir gün rüyalar da gerçek olur be Aslı.
Anne sen düğünündesin ama ben cenazemde gibiyim.
Karizmaya gel. Adam ani şok kasırgası gibi yıktı geçirdi ortalığı.
Elbet onu da yerle bir eden olur. Ha buraya yazayım.
Çekimleri Ordu'da devam eden yapımın oyuncularından Emre Bey'in geçtiğimiz günlerde dizinin jet ski sahneleri için basına yansıyan kareleri de büyük ilgi görmüştü.
I'm lying in your arms, I feel you're in a warmth, and our time is just a word.